Ben bugün size çok güncel olan ve etkili olan bir tedavi yönteminden bahsetmek istiyorum. Rejeneratif tıp diyoruz. Rejeneratif tıp normal klasik tedavilerin dışında vücudun kendini yenileme kapasitesinden faydalanarak oluşan bir tedavi yöntemi. Bunun için özellikle işte kök hücre tedavileri mevcut. Vücudumuzda bazı dokuların kendini yenileme kapasitesi çok düşük veya yok gibi bir şey. Özellikle eklem kıkırdaklarında kendini yenilemesi çok zor ve dolayısıyla bu kıkırdaklarda bir hasar olduğu zaman kendini tamir edemiyor ve işte kireçlenme dediğimiz ciddi eklem kayıplarına, kıkırdak hasarlarına doğru gidiyor ve kişinin yaşam kalitesini çok düşürebiliyor. Bunun dışında özellikle tendonlarda benzer sorun yaşıyoruz. Tendonların da damarsal yapısı çok zayıf olduğu için tendon yırtıklarında, zedelenmelerinde kendini tamir edemiyor ve neredeyse eklem fonksiyonlarını çok ciddi düzeyde zedeleyebiliyor. Biz bunlarda kök hücreyi uyguluyoruz. Kök hücrenin farklı varyasyonları ve tipleri var. Bazılarında özellikle laboratuvar ortamında üretilen egzozom dediğimiz kök hücre yöntemleri var. Bundan farklı olarak hastalardan göbek CVF dediğimiz özellikle hastanın göbek yağından lokal anestezi altında göbek yağı alınarak bu filtre ediliyor ve buradan da kök hücre ayıklıyoruz ve özellikle o ekleme uyguluyoruz. Özellikle diz eklemlerindeki kireçlenmelerde, omuzdaki kireçlenme ve tendon yırtıklarında bu tedavi uygulanabiliyor. Kök hücrenin özellikle kök hücreler ana hücre oldukları için direkt zedelenen dokuya müdahale ediyor. Bunun direkt yenilenmesini sağlıyor ve özellikle bu verildiği bölgedeki ana hücreye dönüşme kapasitesi olduğu için uyguluyoruz ve bunlardan çok iyi ve etkili sonuçlar alıyoruz.